Merhaba dostlarım, Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle yine haftalık trade'lerimizi, aylık trade'lerimizi belirleyen yabancı alımlarına odaklanacağız. Videoya geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Hepsini tek tek okuyorum ve cevap vermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince diyelim. Peki biz bu videoyu neden yapıyoruz? Çünkü şu düşen, bizi mutsuz eden, ağlatan, üzen borsamızda aslında bazı küçük hisselerde küçük de olsa hareketler gerçekleşiyor ve biz bu hareketleri yakalamak istiyoruz. Geçen hafta hatırlarsanız bir şirkette bir pozisyon almıştık, ufak bir pozisyon. Yine yatırım tavsiyesi asla değil ve o pozisyondan %5, %10'umuzu aldık, çıktık ve sonrasında düştü. Aslında Citibank yabancının yaptığı biraz da bu. Bazı şirketlerde pozisyon alıp onları %5, %10 yükselttikten sonra bazen bir miktar daha fazlasını, bazen de bir miktar daha azını elinden çıkarıyor. Biz de bu fırsatları aslında kolluyoruz. Şimdi ben teknik tarafta işlem yapmıyorum desem yalan olur. Çünkü teknik taraflarını da takası toplanmış şirketlerin takip ediyorum. Sizlerle de paylaşıyorum. Bazı dostlarım diyor ki biraz karışık anlatıyorsun. Bazı dostlarım diyor ki çok net anlıyoruz. Şu ana kadar gördüğümüz en iyi anlatan kişi sensin diyorlar bu sistemi ve olanları. Ben elimden geldiğince kendi stratejimi ve sizlerle birlikte beraber para kazanalım istiyorum ve herkesin seviyesine göre anlatamıyor olabilirim. Bazılarına karmaşık geliyordur, bazılarına ise açık geliyordur. Umuyorum beni biraz daha zamanla izlerseniz, izlemeye devam ederseniz daha net anlayacaksınız. Bir de katılla ilgili çok soru geliyordu. Onunla ilgili açıklama yaptım. Onunla ilgili video çektim. Lütfen o videoya da bakın. Burada da kısaca anlatmak istersem bana destek olursanız katıla da çok sevinirim. Katıldaki her abonelik tarzına göre de farklı bir desteğim oluyor. Onu da söylemeyi unutmayayım tekrardan. Ama videoya bakarsanız daha net olacaktır. Çünkü katıldaki her bir abonelik sistemi aslında sizin isteklerinizden dolayı çıktı. Benim ihtiyaçlardan dolayı oluşturduğum bir şey oldu. Umuyorum size de faydalı olur. Çünkü hepsi sizin için. Hemen videoma geçiyorum o zaman. Şimdi yine ben Excel'e attım. Takas verilerini onlara bir taklalar attırdım ve sizlere bu şekilde paylaşmak istiyorum. Öncelikle son hafta, yani son bir haftada Türk Hava Yolları'nda yine minimal bir alım var diyebilirim. Çok büyük bir alım değil. O yüzden açık mavi renkli. Bakın Pegasus'taki alım Pegasus'un montanına göre çok daha yüksek. Burada yani 1 milyon 600 bin 88, 688 bin lot Türk Hava Yolları alınmış. Yani bu da yani yaklaşık olarak hani ne diyelim 500 milyon TL'lik falan bir alım.
Pegasus'ta bir alım var. O da bir 400 milyon TL'lik alım diyebiliriz. Şimdi böyle aşağıya doğru geçtiğimde gördüğünüz gibi Akbank, Yapı Kredi Bankası birazcık fena değil alımlar. Garan'da bir tık daha az. Gübre fabrikaları bir süredir alınıyor. Bakmıştık beraber ama hani böyle üstü çizilmiş hisse diye çok da elleşmemiştik. Belki bir sonraki hafta tekrar alım devam ederse bir bakarız olmazsa. Aselsan'da minimal bir alım var. Turkcell'de minimalin bile altında. Ereğli'de minimal bir alım. Bimaş'ta minimal bir alım. Efes'te minimal, Türk Telekom'da minimal. Şu an böyle alınan BIST 30, BIST 50, BIST 100 şirketleri daha çok odaklarımıza geliyor fark ettiyseniz. Çünkü buradaki yabancının cüzdanından kullandığı para yüksek. Tofaş'ta bir tık daha fazla diyebiliriz. Enka'da bir tık daha fazla. Otokar'da var. Şimdi otomotivle ilgili de haberleri izliyorsunuzdur. Araba satışlarının ne kadar yüksek olduğunu. Hani bize böyle bir otomotivi kötülediler, kötülediler, kötülediler. Şimdi de geçen seneki satışların üzerine çıktı diye tekrar veriler paylaşıyorlar. Bunu da bir anekdot olarak kenara ekleyelim. Sasa'da çok minimal, Batıçim'de çok minimal. BSK zaten yatırım fonları ve Citibank almaya devam ediyor. El birliğiyle yükseltmeye devam ediyorlar. Ve ben de son 1-2 haftadır ya ben bu şirketi buradan daha almaya korkarım diye size açıklamalar yapıyorum. Yatırım tavsiyesi tabii ki değil. Yine de paylaşmak istiyorum. Karsan'da fena değil alımlar. Şu aşağıya doğru indiğim takdirde burada Naten'de alımların bir tık daha güçlü olduğunu görüyorum. Koç MT'de bir tık daha güçlü. Kendi şirketin potansiyeline göre yani. Şöyle aşağıya doğru indiğimde Carrefour'da var. FZLGY, RT Lab ama buralardan sonra böyle miktar olarak az oluyor diyebilirim. Yani cebinden çok az para kullanmış. Mesela DCTTR. DCTTR hatırlarsanız bunu şeyde de dünkü videomuzda şeyde bakmıştık. Yatırım fonlarına bakmıştık. Bakın yabancı da az da olsa yani ala ala bir 25 milyonluk falan almış. Çok büyük bir alım değil ama öyle ufak da olsa bir alımı var diyebilirim. Şöyle aşağılara doğru indiğimde buralardaki artık parasal olarak çok küçük miktarda kaldığını söyleyebilirim ama şu ÖZGYO'yu da not edelim. Çünkü eğer alımı devam ederse bizim için önemli olabilir. Evet, isterseniz bir teknik tarafa geçelim istiyorum. İlk olarak ben bir Pegasus'a bakalım istedim. Neden diyecek olursanız Pegasus Bayağıdır bakmamıştık. Ve şu anda yabancının cebinden para çıkarıp en çok aldığı şirketlerden biri Türk Hava Yolları, bir de Pegasus. Zaten havacılığı bu şekilde yükselebileceğini düşünmüştük. Peki Pegasus'un şöyle genel olarak haftalık grafiğine baktığımızda ne görüyoruz? Orta bandın altına inmeyen bir Pegasus var. Yani buradan hani bir tur buralardaki gibi şurada da RSI bölgesine yükselmesi olası. Peki bir Fibonacci rakamlarıyla bakarsak nasıl görüyoruz durumu? Gördüğünüz gibi aslında 238.2 yani 0.236'lardan bir ufak bir red yemiş haftalıkta. Ama hafta daha kapanmadı. Burayı nasıl geçeceği önemli. Bakın bir öncekinde de böyle gelmiş ve yukarıda kapatmış. Şimdi burada da gelebileceği noktalardan biri 256.75'ler, diğeri de 271.75'ler olarak görünüyor. Yani şöyle bir yükseliş trendine girebilir. Artık Eylül ayı da geldi. Bir sonraki bilançolarda gelecek ve yine güzel geleceği tahmin ediliyor. Pegasus'ta bu şekilde bir alım vardı. Bir değerlendirdik. Hani risklerinizi ve ne düşünürseniz artık. Ben açıkçası pozisyonlarımı daha önceden yine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte Türk Hava Yolları'nda almıştım. Şu an bekliyorum. Bunu da sizlerle genel olarak paylaşıyorum. Bu arada daha küçük montanlı şirketlerle ilgili paylaşımlar biraz daha genele yayılmasının sakıncalı olduğunu düşündüğüm için de katılda paylaşıyorum. Şimdi eğer bir sonraki şirketimize devam edecek olursak ben Naten'i merak ediyorum. Çünkü Naten yine notlarıma baktım. Geçen ay fonların aldığı şirketlerden bir tanesiydi. Şimdi bu hafta da yabancının aldığını görüyorum. 1.3 milyon lot almış. Bu da bir dikkatimi çekti. Şu an Naten bir düşüş trendinde görüyorsunuz. Bu düşüş trendini kırabilecek mi? Aslında tüm merak ettiğimiz konu ailecek bu diyebilirim. Eğer burada bir hareket başlayacaksa biliyorsunuz enerjilerde bir hareket başladı mı o hareket gümbür gümbür gidiyor. Peki ben burada bir yükseliş olursa nerelere gelebilir diye baktığımda yani ne yapabilir bu şirket diye baktığımda şu an fark ettiyseniz haftalıkta 0.382'nin üzerine atmaya çalışmış ama altında kalmış. Bakın daha önceki mumlarda da bakın buraya kadar geliyor, altına iniyor. Geliyor, altına iniyor. Yani burada bir dirençle karşılaşıyor. 52.60'ların üzerine çıkarsa bu demektir ki aslında düşüş trendinde artık kırıyoruz. Peki kırdıktan sonra ilk geleceği seviyeler aslında 56 onlar, 59 65'ler ve 64 65'ler. Buraya kadar geldiği takdirde aslında Buradan sonra yapacağı hareket önemli. Yani şu bir seviyesine, yani 71.05'lere çıkacağız mı çıkmayacağız mı? Onun takipçisi olacağız ama bu kanalı kırması da çok önemli. Çünkü enerjileri yavaştan düzelmeye başladı. Artık toplamaya başladı diyoruz. Bu da bizim için önemli şirketlerden bir tanesi olacak. Bir de ben Koç MT'ye bakmak istiyorum. <laughs> Koç MT çünkü biraz alınmış demiştim. Bunu da tabii bu arada bu şirketleri şu an almıyoruz arkadaşlar. Yani yatırım tavsiyesi değil tabii, siz ne yapmak isterseniz bilmiyorum. Ben şu an listelerimi alıp takiplerini yapıyorum. Onlara göre alım satımlara sonrasında karar vereceğim. Şimdi bu da yeni bir halka arz. Arzda ikinci haftadan bir aşağı inmiş ki %37'lik. Peki yani bu %37'lik neden inmiş? Yani bu şirketi alanlar bu şirketten para kazanmak istemiyorlar mı, değil mi? Bir anda gelmiş ve Koç Metalurji aşağı inmiş gözüküyor. Peki buradaki maliyetler nasıl derseniz yine bize uygulamanın verdiği maliyetlenmelere baktığımda aslında şu an 17.66 maliyetlenmelerin bir tık altına gelmiş gibi görünüyoruz. Burada söyleyebileceğim, yani bu tarz şirketler bunlar yeni halka arz olduğu için bunları bir şekilde bir zaman götürmeleri gerekir. Yani bu yükselişin yeterli olabileceğini çok da zannetmiyorum ama şu konjüktürde, yani bu piyasanın bu kadar kötü olduğu durumda insanları gel gel yapıp buraya çekebilirler mi? Bu şirketi yükseltebilirler mi? Bunu da açıkçası bilmiyorum. O yüzden hani bu şirketi listemize alalım. Alımlar devam ediyor mu biliyorsunuz. Yani bize alımlarla karşımıza çıktı. Devam ediyor mu alımlar? Takip edelim derim. Yine notlarımı aldığım şirketlerden bir tanesi daha oldu. Benim bugünlük videom bu kadardı. Dediğim gibi şirketleri genel olarak sizlerle paylaştım. Ve burada da bu şirketlerle ilgili alımları konuştuk. Bazılarının grafiklerine baktık, hepsine bakmadık çünkü süre gerçekten yeterli değil. Ancak siz isterseniz videoyu durdurup kendi şirketinizde alım var mı yok mu bakabilirsiniz. Ya da bana yorumlarda da sorabilirsiniz şirketinizde alım olup olmadığını. Tekrar listeyi açıp bakarım, sizlere yorumda olarak yazarım. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Yine her hafta, her gün kurumların ve diğer takas kurumlarının takipçisi olmaya devam edeceğim. Sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.